Başvuru koşulları, hedef sektör. Bütün işletmeler bundan yararlanabilir mi? Bir işletmem var, çatısına güneş panelleri kurmak istiyorum. Yenilenebilir enerji. Buna uygundur nasıl olsa. Çeşitli kriterler var. O kriterlere uyuyor muyuz? Onlara bakmaya çalışıyoruz. Demiş ki NACE Rev 2 sınıflamasına göre aşağıda belirtilen sektörlerde faaliyet gösteren işletmeler başvurabilecektir. 1. İmalat sektörünün tümü. Kısım C. NACE kodları ile ilgili daha önce videolar paylaşmıştım. NACE kodu nedir, nasıl bulunur? Zaten bir işletmeniz varsa NACE kodunu biliyor olmalısınız. Birden fazla NACE kodunuz olabilir ama en kötü ihtimalle vergi levhanızda ana faaliyet kodunuz var. NACE kodunu ana faaliyet koduna göre alacak mı? Ona bir bakmak lazım. Örneğin ana faaliyet kodunuz perakende ile ilgili bir şey olabilir veya yazılım olabilir. Alt kodlarınız imalat olabilir belki. Çeşitli ruhsat ve izinlerin yürürlüğüne göre değişiyor olabilir bu konu ama baktığınızda ek faaliyet kodları da dahil olacak mı kısmını bir uygulama esaslarından bakılabilir veya KOSGEB'e sorulabilir bu konu. İlk aklıma gelen sorulardan bir tanesi. Diyelim ki birden fazla NACE kodu var. Ana faaliyet kodu daha farklı ama ek faaliyet kodlarından biri imalat, başvurabiliyor mu sorusunun cevabını mutlaka aramalı işletmeler. Kendi işletmenizin böyle bir durumu varsa lütfen sorgulayınız. Zaten imalatla ilgili bir kısım C'den bir NACE kodunuz varsa başvurabiliyorsunuz. Buraya da bir tik attık demektir aslında. Tarihlerin içerisinde kaldıysak, böyle bir projemiz varsa ve imalat sektöründeysek, NACE kodumuz da imalatla ilgiliyse tamam demektir. İmalata ek olarak motorlu taşıt ve motosikletlerin onarımı kısım G kısmını da almış. Motorlu kara taşıtlarının ve motosikletlerin toptan ve perakende ticareti ile onarımı, toptan ticaret, motorlu kara taşıtları ve motosikletler hariç, perakende ticaret, motorlu kara taşıtları ve motosikletler hariç. G kısmı içinden bütün perakende ticaret yapanlar faydalanacak mı? Hayır. 45 ile başlayan NACE kodlarının desteğe başvurabileceğini görüyorum. Şimdi motorlu kara taşıtlarının, motosikletlerin toptan perakende ticareti ile onarımı ve toptan ticaretine baktığımızda böyle sanayi bölgesindeki tamirat yapan, genellikle işte bir çatısı olan yerlerde hedeflenmiş gibi algılıyorum. Doğru mudur bilmiyorum. Dolayısıyla onların da hızlıca güneş panelleri kullanımına geçmesiyle ilgili bir destek sağlanmış olabilir. Bunları da almış. İmalatı almış. Yanına ek olarak motorlu taşıt ve motosikletlerin onarımından 45, 46, 47 ile başlayan NACE kodlarını almış demek bu. Bilgi ve iletişim kısım J 60, 61, 62, 63 ile başlayan NACE kodları da bu destek programına başvurabilir demek. Programcılık, yayıncılık, telekomünikasyon, bilgisayar programlama, bilgi hizmet faaliyetleri, mesleki bilimsel ve teknik faaliyetler kısım M, 70, 71, 72, 73, 74, idari merkezi faaliyetler, mimarlık, mühendislik faaliyetleri, teknik test ve analiz, bilimsel araştırma, reklamcılık ve piyasa araştırması, diğer mesleki bilimsel ve teknik faaliyetler de başvurabilir durumda. Diğer hizmet faaliyetleri kısım S, bilgisayarların, kişisel eşyaların, ev eşyalarının onarımı 95 ve 96'yı almış diğer kısmında bunları almış.
Az önce bir soru sormuştum. Daha önce bu videoyu çekerken söylemiştim. Bunu ilk defa okuyorum. Dolayısıyla ben de yeni öğreneceğim diye. Sorduğum soru da şuydu. Acaba NACE kodunun ana faaliyet kodu olması gerekiyor mu? Bunu sormak gerekir. Sorularımızın cevaplarını yürürlükte olan çağrılarda, uygulama esaslarında bulabiliyoruz her zaman. Bakınız yazmış, diyor ki ana faaliyet kodu Dünya Bankası finansmanlı projelerde uygun bulunmayan sektör ve faaliyetler tablosunda yer alan veya bu tabloda yasaklanan faaliyetlerde bulunan işletmeler bu programa başvuramaz. Ana faaliyet kodu şeklinde ifadeyi düşmüş. Ana faaliyet kodunuz yukarıda saydığımız, az önce saydığımız başlıklardaysa bu desteğe başvurabilir durumdayız. Güneş enerjisiyle ilgili bir dönüşüm yapmak istiyorum. Bununla ilgili bir yatırım yapmak istiyorum. NACE kodum uygun. Başka hangi kriteri sağlamalıyım? Ölçek. KOSGEB veri tabanında kayıtlı işletme beyanının onaylı küçük ve orta büyüklükteki işletmeler başvurabilecektir. Mikro işletmeler başvuru yapamayacaktır. Küçük işletme ne demek? Mikro ne demek? Orta büyüklükteki işletme ne demek? Soruların cevaplarını bulmamız lazım. Kısa bir arama motorunda arama, KOBİ tanımı şeklinde yaptım. Karşıma zaten hemen KOSGEB'in sayfası çıktı. Alt kısımda değişiklikle ilgili haberin yayınlandığı bölüm burası. KOSGEB'in sayfasında da bulabilirsiniz. Mikro işletme ne demek? Ondan az çalışanı olan 10 milyon mali kriteri, net satış hasılatı veya mali bilanço toplamı hatırladığım kadarıyla ayrıntısına bakabilirsiniz buradan. Bunlardan biri 10 milyondan aşağıda olanlar mikro işletme statüsünde oluyor. 10 çalışanın üstüne çıktığınızda küçük işletme oluyorsunuz veya 10 milyonun üzerine çıktığınızda, burada veya var, V yok. 10 milyonun üzerine çıktığınızda küçük işletme oluyorsunuz. Yani biz neyi inceliyorduk? Sanayide KOBİ'lerin güneş enerjisinden yararlanması ile ilgili destek programı çağrıyı inceliyorduk. Çağrıya tekrar geri dönüp baktığımızda mikrolar yararlanamaz, küçük ve orta ölçekler yararlanabilir. Demek ki en az 50 çalışan veya 100 milyonun üzerinde mali kriteri sağlamış olmalısınız. 250'den de fazla olmamalı. Küçük ve orta ölçekli dediğine göre 500 milyonu da aşmamış olmalı. Bu kriterleri de sağlayıp sağlamadığınıza göre desteğe başvurup başvuramayacağınızı anlamış olacaksınız. Ölçek kısmına baktık, NACE kodlarına baktık. Diğer kriterleri temel anlamda inceledik. Diğer başvuru koşulları demiş. Onlara da hızlıca bakalım. Başvuru yapacak tüm işletmelerin proje teklif çağrısı ilan tarihi itibariyle en az 2 yıl önce kurulmuş olması gerekmektedir. Hemen bugün şirket kurdum, başvurabilir miyim? Hayır. En az 2 yıl önce. Ne zaman? Proje teklif çağrısı ilan tarihi itibariyle. İlan tarihi hatırladığım kadarıyla 8 Aralık'tı. Daha doğrusu başvuru tarihleri 8 Aralık demiş. Onu kabul edersek 8 Aralık 2023, 8 Aralık 2021 tarihinden sonra kurduğunuz işletme bu çağrıya başvuramaz anlamına gelir. Önce kurulmuş olmalı. 8 Aralık tarihinden emin değilim. Proje teklif çağrısı ne zaman yayınlanmış ona bakmakta fayda var. İşletme Findeks Kredi Notu Endeksine göre orta riskli, az riskli, iyi veya çok iyi gruplandırmalardan birinde yer almalıdır. Findeks raporunuzu almalısınız işletmeniz için. Orada ne yazdığına bakmalısınız. Orta riskli, az riskli, iyi veya çok iyi gruplarında değilseniz destekten yararlanamazsınız.
Özür dilerim. Destekten yararlanamazsınız diyemeyiz. Desteğe başvuru yapamazsınız. Başvuru yapsanız bile kredi notunuzdaki bu görüntü nedeniyle işler değişir. Ben yılın sonu 2024'ün ortasından sonra sonuna doğru başvuracağım. O zaman finansallarım değişmiş olur. Findeks raporum da değişmiş olur. Bilmiyorum. Findeks raporundaki kredi notu endeksim de değişmiş olur. Bu konuyu bilmiyorum. Eğer değişirse, şu an kötüyse, o zaman az riskli olma ihtimali varsa evet, yine başvurulabilir. İşletmenin onaylı son mali yıl verilerinde yer alan mali bilanço veya net satış hasılatı proje toplam bütçesinden büyük olmalı. İşletmenin proje başvuru yapılan aydan önceki son 12 aya ait toplam enerji tüketiminin 20 ton eşdeğeri petrol, eşdeğer kilowatt saat veya bu değerlerin üzerinde olması gerekmektedir. Başvuru yaptığı ay dikkate alınmaz. Hiç fikrim yok. Bu ölçümler nasıl yapılıyor? Nereden bu veriyi alıyorsunuz? Bu değerlere bakmalısınız. Bu değerlerin üzerinde olması gerekmektedir. Yani enerji sarfiyatınız yüksek olacak ki yaptığınız dönüşüme değsin. Bunların üzerindeyse, değilse bunların altında ise toplam enerji 12 aya ait toplam enerji tüketimi demiş. 12 aylık bakılacak. İşletmenin başvuru yapılan aydan önceki başvuru yaptığınız tarihten önceki 12 aya bakacaksınız. Bu değerlerin içerisinde mi, üzerinde mi? Altındaysa zaten gerek yok diye düşünüyor anladığım kadarıyla. Başvuracak tüm işletmelerin onaylı son mali yılda bilanço esasına göre defter tutması esastır. Başvuru tarihinde işletmenin yetkili kurum kuruluşlardan alınmış geçerli bağlantı anlaşmasına çağrı mektubuna sahip olması gerekmektedir. Fikrim olmayan bir konu. Bağlantı anlaşmasına çağrı mektubu nedir? Nasıl alınır? Demek ki bunu da bir aramak lazım. Şimdi burada bir mektup çıktı karşımıza. Bu mektupta tıpkı Findeks'te olduğu gibi hani Findeks raporu alıyor olmalısınız. Orada da risk durumunuzu görüyor olmalısınız. Burada da diyor ki çağrı mektubuna sahip olması. Bu çağrı mektubunu kimler alabiliyor? Hangi şartlarla alabiliyorlar? Benim şu an fikrim yok. Bir arama motorundan bu işe bakmakta yarar görüyorum. Proje toplam bütçesi en az 1 milyon lira olmalıdır. Yüksek en üst limiti bir önceki onaylı mali yılın net satış hasılatı şeklinde koydu. 1 milyonun altında da bir proje verme bana, hiç meşgul etme diyor KOSGEB bu çağrı kapsamında. Diğer hususlar kısmı, başvuru şartlarını karşılamadığı anlaşılan projeler her aşamada reddedilebilecektir. İşletmenin gerçekleştirdiği faaliyetler kapsamında çevresel ve sosyal yönetim sistemine göre belirlenen izleme kriterlerine göre düşük veya orta seviyede olması gerekmektedir. Program kapsamında Dünya Bankası tarafından web sitesinde ilan edilen firmalardan mal hizmet satın alınamaz. Program kapsamında desteklenecek güneş panelleri ve güneş enerjisi sistemi bileşenleri için çevresel ve sosyal yükümlülükleri çerçevesinde işletme ve üretici alt yüklenici firma tarafından Dünya Bankası Güneş Enerjisi Sistemleri Zorla çalıştırma şartlarına ilişkin beyan formunda yer alan şartlara uyulması gerekir, esastır. Bu şartlar da çıktı karşımıza. Şimdi birden fazla kriter çıktı. Bunları da sağlıyor iseniz başvurabilir durumdasınız. Bunları da yine bir arama motorunda araştırmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Nedir? Bunları sağlıyor musunuz? Nasıl sağlanabilir kısmına bakmak gerekir. Başvuru yeri ve başvuru işlemleri KOSGEB veri tabanında kayıtlı işletme beyanı onaylı işletmeler KOBİ bilgi sistemi üzerinden başvuru yapabilecekler. Başvuruda eksik olması halinde eksiklikler KBS üzerinden bildirecek. İşletmelerin aşağıdaki süreç zaman planında belirtilen süreler dahilinde eksikliklerini gidermesi gerekecektir. Bir başvuru takvimi yayınlanmıştı. Ayrıca da bir süreyle ilgili, süreçle ilgili de bir takvim yayınlanmış. Ona da bakalım. Yazılı bildirim yapılmayacak. KBS KOBİ bilgi sistemi üzerinden zaten yapılıyor. Süreç zaman planına ilişkin değişiklikler dahil takip yükümlülüğü başvuru sahibine ait. Lütfen başvuruyu takip ediniz.